Yolda bana anda olmadığımı ve romantizm yaşadığımı söylediniz. Ee, aslında bu ilk karşılaşmamızdı ve ilk sohbetimizdi ama e, yolda bir beş dakika zaman geçirmiştik. Bunu açar mısınız? Neden bana bunu söylediğinize dair?
Evet, e, teşekkürler. Adını tekrar eder misin?
İsmim Murat Özküçük hocam.
Evet, e, Murat Bey, e, bir yürüyüşte eşlik ettiniz bana. E, ama aslında siz yoktunuz. Çünkü siz özlem, nostalji içindesiniz. Çünkü şu ana şimdi dikkat etmediniz. Buranın yerlisiniz ve ben size bir yere götürmenizi beni istedim. Ama siz tam tersi yöne götürdünüz. Şimdi de şu anda burada olmadığınızı gösterdiniz. Ben sizin yanlış yöne gittiğinizi hissettim. Çünkü kancık kapısına doğru götürdünüz beni. Kancık kapı değildi sorduğum. Ben size Knidos kafeye götürün dedim. Siz ne yaptınız? Ama yine de hak verdiniz. Doğruyu, iyi, güzeli e, kolayca hatırlıyorsunuz. Ama Ariadne'nin ipi her zaman böyle kolay bulunmayabilir. Kör kuyularda bırakabilirler sizi. Ve hiç o mağaranın ışıklı ağzına varamayabilirsiniz. Ondan dolayı burada olmanın, şimdi de birlikte olmanın muazzam ayrıcalığını yaşatmalısınız.
Teşekkür ederim.
Bunu size gözlemledim.
Teşekkür ederim.
Beş dakika bile fazlaydı.
Teşekkür ederim. Bir soru daha sorduktan sonra e, bu çok önemli bir soru olacak. Bu kendi adıma.
Siz sorunun önemine karşı da karar versin.
Tamam hocam.
O da sizi ilgilendirmez.
Peki hocam.
Siz kendi sorunuzla ilgilenin.
Açık bir soru soruyorum hocam. Ben e, kendi adıma uzun yıllardır yaşadığım, iş dünyamda yaşadığım bir şeyi sormak istiyorum. Ben benliğimi kaybettim hocam. Bu benim iş dünyamın bir yıkımı. Bunu
Benliği siktir et Murat Bey. Benlikler birbirinin yerini alır ve eski benlik yeniden su yüzüne çıkar. Ama siz dibin derine, derininden de yeni bir benlik oluşur. Benlik derken egoist olun demiyorum. Ama yüzeydekilerin hepsi narsisttir. Eğer cinsiyet değiştirirseniz narsizmin ihtişamını yaşarsınız. Kendinizi kaptırmışsınız. Bir benliğe sadık kalmayın. Ben size egoist olun demiyorum. Sadece güçlü bir benlikle çıkın ama bu sizin karar verebileceğiniz bir şey değil. Siz sadece düşüncenize ve duygunuza kayıtsız kalın. Sizde ataraxia erdemini göstereceğim. Size ders vereceğim.
Sizin bununla ilginiz yok. Siz sadece izleyin. Ben Murat'la bunu sonra konuşurum.